6 Nisan ile 29 Mayıs arasında tam 53 gün boyunca devam eden İstanbul kuşatmasında ve bu kuşatma sonucu gerçekleşen büyük fetihte neler yaşandığı ve bu fethin nasıl gerçekleştiği merak edilen konular arasında yer alıyor. Biz de bu videomuzda bu önemli kuşatmada ve fetih sırasında yaşananları gün gün ele alalım istedik. Toplam 4 bölümden oluşan bir video serisi olarak yayınlayacağımız bu çalışmamızın bölümleri 4 gün boyunca her akşam aynı saatte sizlerle buluşacak. İşte Gün Gün İstanbul fethine giden kutlu yolculuk ve bu kuşatmanın destansı öyküsü. 1. Bölüm, Kuşatma Hazırlıkları ve İki Ordunun Yerleşimi. Sultan Mehmet Han, Rumeli Hisarı'nın yapımı ve Şahi Topu'nun dökümü gibi büyük fetih hazırlıkları sonrasında, 6 Nisan 1453 günü, kendisine doğrudan bağlı olan Kapıkulu askerleri ve süvariler, seçme piyade askerlerinden oluşan Yeniçeriler, Yaya Azap askerleri ve gönüllüler ile, kale kuşatması için gerekli olan istihkam sınıfına mensup askerlerden oluşan ordusu ile kuşatmayı başlatmıştır. Osmanlı ordusunda, özellikle destek sınıfından olmak üzere Sırp madenciler ile Rum, Latin, Alman, Bohemyalı ve Macar ustalar da bulunuyordu. Konstantinopolis savunmasına hazırlanan İmparator Konstantin Palaiologos Dragas ise, Ocak 1453'te 400'ü Cenovalı 700 adamıyla şehre gelen Cenovalı savaşçı Giovanni Giustiniani'yi savunmanın başına getirmişti. İmparatorun yanında bulunduğu yerin sağ tarafında, 700 adamıyla Cenovalı savaşçı Giustiniani bulunuyordu. Venedik temsilcisi Minotto ve yardımcıları Tekfur Sarayı'nın savunmasını üstlenmişti. Şehrin belli başlı kapılarından dördünün muhafazası da 4 Venedikli kumandana verilmişti. Marmara sahillerindeki surlarda daha az asker bulunurken, Langa Limanı ise Bizans'ta yaşayan Osmanlı Hanedanı'na mensup Şehzade Orhan ve yanındaki küçük bir Türk birliğince muhafaza edilmekteydi. Nitekim fetihnamelerde belirtildiği gibi 6 Nisan 1453 günü Sultan Mehmet Han İstanbul kuşatmasını başlatmıştır. Kendi otağını, Likos yani bugünkü adıyla Bayrampaşa Vadisi'nin sol tarafındaki tepenin üzerinde kurmuş ve birliklerini öne alarak bir cephe oluşturmuştu. Ayrıca Marmara sahillerinden Haliç'e kadar uzanan sahil surlarını da deniz yönünden teftiş ettirmiş ve askeri birliklerini önceden hazırladığı plana göre yerleştirmişti. Zağanos Paşa ise emrindeki askerlerle Beyoğlu ile Kasımpaşa sırtlarına yerleşerek Galata'dan Kağıthane'ye kadarki kuzey kıyılarını ve kara surlarının başladığı güney sahillerini baskı altında tutmakla görevlendirilmişti. Bu düzene göre Rumeli Beylerbeyi Dayı Karaca Bey ise sol tarafta, Haliç'ten itibaren Tekfur Sarayı'nın bulunduğu bölgeyi ve Edirne Kapı'ya kadarki kara surlarını kuşatmakla vazifeliydi. Bu cephede büyük toplarda bulunuyordu. Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa ile Mahmud Bey idaresindeki birliklerse Mevlana Kapı'da dahil olmak üzere Topkapı'dan Altın Kapı'ya ve Marmara sahilindeki Mermer Kule'ye kadar uzanan kısma yerleşmişti. Merkezde yani Edirne Kapı, Topkapı ve Mevlana Kapı hattında da bizzat padişah ve Vezir-i Azam vardı. Ordunun en seçkin askerleri bu cephede mevzilenmiş, ağır toplar ve büyük şahi topu da burada konuşlandırılmıştı.
53 gün sürecek İstanbul kuşatmasının başlangıcını ve kuşatma esnasında yaşanacakları, yarın saat 19'da yayınlanacak video serimizin ikinci bölümünde anlatacağız. Yeni bölümde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.